Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan bir yepyeni yeni fotoğraflar geldi. bir fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada cümlem olan görüntüler YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zeykala hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.